Mezarcı var. Kayıtta mısın?
Mezarcı abimizle şöyle bir güzel bir hatıra olmuş olur. Tamam. Oha! Saklanın abi, saklanın abi, arkaladılar. Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobile'da yeni bir maça hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyilerdir kendileri. Arkadaşlar bu sefer klasik haritada oynayacağız. Runik modunda oynayacağız. Umarım güzel, bol aksiyonlu bir maç olur diyorum. Videoya başlamadan önce mini kanalımıza hemen şimdi videonun altına ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir de beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım. Yani aslında var ya, insanlar böyle bu oyundaki oyuncular arasında ikiye ayrılabilir.
Yok be.
Birileri ambar oyuncuları. Bence yani, bilmiyorum ama.
Ben ambar oyuncusuyum.
Oha, burada bayağı var.
Serdar bir tane silah verir misin oradan?
Al al al, bir dakika, var mı, kaldı mı?
Bir tane silah çabuk çabuk silah.
Gel. Gel gel buraya gel.
Bitir bitir bitir.
Gel gel gel.
Bitir bitir adam bitir adam bitir.
Bir daha var. Saklan saklan. Bir daha var. Çıkma çıkma çıkma. Gel buraya, gel buraya. Oğlum.
Allah.
Ya canımın içi, orada ne yapıyorsun? Bana acil can lazım bu arada. İyi başlangıç kötü olarak bitebilir.
Vallahi Serdar abi. Hiç her zaman kendine güveneceksin bak.
Vallahi bu canla biraz zor güvenirim derken beni birazcık koruyabilirsen iyi olur Burak. O aşağıdan geliyor.
Adam çatıda.
Bana.
Serdar abi adam çatıda.
Oğlum burada aşağıdan geliyor dedim. Bak buradaydı. Şu canı basayım 2 dakika dur da.
Allah Allah ben görmedim. Galiba şurada.
Marked a location.
Aynen oralardalar.
Aa gördüm.
Vallahi varsa 6x indir.
Aa fuck ya.
Gördüm burada. Bot. Ve olan
Serdar abi adam şurada.
Marked a location.
mermim bitti.
Şu buzun arkasında.
Şu andaki. İçeride. Oğlum mermim bitti benim. Geldi. Eyvah.
Aa.
Oğlum zaten bu maçı alamayacağımız ortada şu anda.
Sen kayıt.
Büyük YouTuber'lar da bu maçta.
Yani Serdar abi şey.
Baksana.
Mezarcı var. Kayıtta mısın?
Kayıttayım şu anda. Mezarcı var tamam da. Yani biraz boş <laughs> kayıt gibi olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu anda şansımıza girdik.
Bizim.
Mezarcı çıktı.
Yani. <laughs> Oha çok şaşırdım şu an. Serdar Bey zıplatan bunlara. Bunlar büyük ihtimal bilgisayarı atladı ya da normal.
Oğlum ban yeriz. Adamları da ban yedirtiriz. Allah korusun, hiç bence o biraz mantıklı değil ya. Ölürüz. Sıkıntı yok. Ama yani o şekilde bir hareket bence yapmayalım. Sen biri var orada. Gel yanıma gel. Güzel.
Öldürdün mü?
Öldü öldü öldü. Hallet onu. Daha var mı?
Serdar ben eve pusacağım vallahi ya.
Buradalar oğlum.
Var mı seviyorum? Bana lütfen. Ölürsen üzülürüm. Bak. Onu tamam kaçıyor. Kusura bakma da.
Gitti o. Lan. Lan. Lan.
Bayılttım bayılttım bayılttım. Sıkıntı yok.
Tamam, arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Belki ben de atarım abi diyor.
5 minutes later.
Evet o zaman tamam. Bu videoyu da atarım ben. Yani nasıl söyleyeceğiz? Mezarcı abimizle şöyle bir güzel bir hatıra olmuş olur. O zaman saldıralım mı? Veya dur taktiksel bekleyelim.
Geldi.
<laughs> Bekleyelim.
Arabayla geliyorlar. Sen sıçtık.
Tamam. Gel gel.
Arabayla geldi.
Gel gel. Tamam gördüler. Gördüler. Gel gel, gel benimle.
Abi. Serdar.
Gittim.
Mezarcı vardı.
Gittim gittim. Neyse. Oradalar. Buradan selamlar. <laughs> Geliyor, dikkatli ol. Ses aç istersen konuşabilirsin. Kötü bir şey deme.
Aga be. Aga be. Sona kalmaya çalışıyorduk Serdar abi. Öldük ya.
Olsun ama en azından tanıştın.
Aga be.
Arkadaşlar bu sefer de güç zırhı modunu oynayalım dedik. Bunda sanırım rütbe kaybedilmiyordu. Aa burada.
Ondan işaret şey çıkıyor, ben aldım.
Tamam güzel o zaman. Matrix sandığından Matrix çıkar diyor. Umduk, hiçbir şey çıkmadı.
Kaç tane uçak geçiyor la?
Ha, ya adamlar öldü ya. Ama bu arada çok iyi oynayanlar var, haberiniz olsun.
Gördüm. Çalan.
Bir an sefer çaldı zannettim, sövüyordum valla.
Ya takım olarak kazanalım.
Lan çarptı.
Siz ona odaklanın. Sonra gitmeyelim.
Ben o bırak bug olmuş olabilir bu arada. Ben aldım çünkü.
Helal.
Cidden bug olmuş olabilir, ben aldım çünkü.
Aynı kişiyle olmadığı için olabilir mi?
Adam bak işte.
Tamam tamam, gitti o. Bir daha var gibiydi ya. Aa, burada burada burada.
Bazen burada ses duyuyorum.
Oha. Tamam. Oha, bir daha var. Tamam, o da gitti. Güzel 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 güzel. Tamam. Hallettik. Kütlettik. Ya kütlettik demeyelim. Onlar da sonuçta Türkmüş.
Dedim.
Yabancı olsaydı derdik belki de. Tamam tamam, sakin olun, sakin olun. 4x kim istedi gelsin hemen yanıma hızlıca. Saklanın abi, saklanın abi. Arkaladılar.
Lan geldi.
Arkaladılar.
Sefa tut.
Benim
La tut şunu ben.
Burada.
Ana Sefa ben Serdar abi bayıldı zannediyor.
buraya gel, oradan görüyor. Kafanı bu tarafa doğru.
Serdar girme, ben uçma var adamın üstüne uçtum.
Var mı? Var mı?
Burada. Bir dakika. Tepede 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 tepede.
Arkadaşına bayağı hasar verdim bu arada.
Tepeye uç, tepeye uç.
Şurada arkadaşına çok canını aldım.
Şu tepedeki çatıdaki öldü mü ya?
Bekle, bu bomba atıyorum ona Serdar abi.
Gidebiliyor.
Tamam, gitti.
Gidiyordum ben. Aldım.
Daha bitmedi, adam var bomba ya.
Burada oğlum. Bir dakika bir dakika.
Biliyordum.
Lan. Oğlum adam
Nerede?
Serdar çatıda yok değil mi?
o kadar estetik ki. Çatıdaydı. Tam yüzleştik. Vurdum kaçtı ama nereye kaçtı bilmiyorum oğlum. Adam çok fena.
Biri uzaktan AVM atıyor ama nerede?
Abi bu adam nereye gider? Burada.
Şurada Serdar abi.
Hop bidik canım benim. Tamam, saklan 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 saklan, oradalar.
Hay şu AVM'nin yüzünü görsen.
Beraber.
Adamları yine sakla bayram diyor.
Oo, her yerden geliyorlar. Abi kötü sıkışacağız gibi.
Serdar benim burada da adam var. Ben size gelmeye çalışamam yani. Benim burada dolu, herkes bana bakıyor Serdar. Hayatta gelemem. İmkansız gelmem.
Tamam biz sana geliyoruz şu anda. Bir tarafı temizleyelim.
Sefa kalabalığı gördün mü abisi?
Aha.
Bizim burada AVM'li mi yok? Şu an benim burada her türlü adam var.
Ya ilk önce bir tarafı temizleyebilirsek çok iyi olacak.
Önümde var. Şurada da adam var.
Sakin ol, çıkma çıkma, orada orada.
Vurdum bir tane.
Oha. Tamam gitti. Dur bir dakika, açıktalar. İndir onu. Bir dakika.
Hala var.
Oraya helal, uç oraya. Burak indir onları.
Hala var.
Temizle, temizlemeden gelme.
İndir onları, indir onları.
Arkada. Tam hasar verdim, güzel.
Helal.
Helalsiniz. Şuraya biri sanki kaçtı gibiydi ama. Arkadaşlar bu modun en sevdiğim özelliği de rütbe kaybetmiyorsun ya. Çok güzel. Hem kendini geliştiriyorsun. Yani bizim gibi, en azından benim gibi şu anda hani birazcık amatör diyeyim insanlar için. Yani çok eğlenceli bir mod. İnşallah kalkmaz. Alan geliyor. Aa! Tamam güzel.
Ya sen bunları bir daha takım arkadaşı doğuyor.
Baybar.
Sefa'ya gidiyorum ben.
Benim burada adam var.
Git hadi. Arkada, arka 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 arka. Arkadalar.
Sefa vurdun mu?
AVM'li öldü. Ay AVM'liyi öldürdüm ben. Uzaktan bizi hep kaçan sıkın. Nerede arkadakiler?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin çık, sakin çık.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Tamam. Onu oraya doğru bas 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 bas. Uçarak bas. Kayanın orada.
Nerede adamlar?
Kayanın orada. Tam karşımızda kaya. Bu takımı biz demin yok ettiğimiz takım mı acaba? İkinci bir hakları daha mı var ki?
Aynen. Evet. Yok bir hakları yok.
Bir daha doğacaklar sonra bir kere. Tabii bir kere öldülerse daha iyi olur.
Yok bırak, çok öldürdük oğlum. 3 defa öldürdük ya. Hadi doldu.
Yok, space'e bastım iki kere de yok. Siz var ya Harry Potter gibi oldunuz ama.
Sefa gel, Serdar gel vereyim.
Burada. Bak bir dakika. Dur dur dur. Burada gel gel gel. Gel bir Harry Potter da burada var.
Nerede?
Dikkatli oyna. Dikkatli oyna.
Göremiyordum nerede olduğunu.
Bir dakika, tam önde. 3 numara tam orada, tam orada, tam orada.
Adam nerede uçuyorum?
Burak. Bekle. Dedim. Tam iyice verdim ben hasarı. Verdim hasarı.
Selamun aleyküm abi.
İşte bu kadar. Of bir dakika, arkadan geldi. Arkadan can yok. Mermi yok. Orada bir dakika, binanın arkasında. Burak beni kurtar. Sefa tut beni.
Easy.
Seri.
Serdar benim ismim Noves he. Bak Sefa beni karıştırma. Son bir kişi.
Aynen aynen.
Son bir kişi, o da büyük ihtimalle bunların takımından biridir büyük ihtimalle.
Ben uçarak belirleyeceğim onu.
Aa, burada.
Ha gördüm Serdar abi.
Tamam.
Bir de onu şöyle yapak. Tava alak. Tava atak. Tava atak. Tava atak.
Güzel.
Ya.
9 kilo oldu benim de. Evet arkadaşlar, güç zırhı modu da bu şekildeydi. Ben çok eğlendim. Fazla kill alamadım ama umarım sizler seyrederken eğlenip keyif almışsınızdır. Beğeni paylaşmayı, bir de mini kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki mücadelede tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.